Hatırlayacağımız bir isim, en azından soyadıyla hatırlayacağımız bir isim Kemal Zeydan. Kemal Zeydan AK Parti Hakkari Milletvekili Rüstem Zeydan'ın oğlu. Fakat Kemal Zeydan kendisinin babasının ismiyle anılmasını istemiyor. Yeteneksizsiniz yarışmasına katıldı. Kendi yeteneklerini gösterdi. Şimdi bu yeteneklerini sahneliyor ve babamın ismiyle anılmak istemiyorum diyor.
Çok heyecanlıyım, mutluyum da ama bunalımdayım biraz. Hani bitmesin istiyorum.
Geçen sezon Yeteneksizsiniz'de finale kadar geldi. O 90'lar dizisinin kapıcı Mali'si. Ama onun tek yapmak istediği insanları güldürmek.
Ben akraba evliliği mağduruyum. Akraba evliliği olan var mı aranızda? Espriyi direkt satmayı seviyorum. Stand-up daha çok işime geliyor. Çünkü bir senaristin elinde değilim. Kendim yazıyorum, istediğim kadar yazıyorum. Bu yüzden sahneyi tercih ediyorum. Ve güldürmeyi sevdiğim için. Üçüncü kumasını istemeye gitmiş. Sırf ikinciden intikam almak için.
Okuduğu bölüm sigortacılık. Ama o kalbinin sesini dinledi. Gerçekten yapmak istediği mesleği seçti. Şimdi onu izlemeye gelen sevenlerini gülmekten kırıp geçiriyor.
Evet, çocukluk hayalim üniversitede babam izin vermedi. Çok klasik bir hikaye. Ben kendimi zorluya zorluya tiyatrolarla, işte yarışmalarla, çünkü ben yarışmadan çıktım da geldim. Her baba gibi hani bir heves olduğunu düşündü. İlk sahnede gördüğü gün tamam bu adam bu işi yapacak dedi.
Yine sevenlerini hayal kırıklığına uğratmayacak bir stand-up hazırladı.
Ben Hakkari'liyim ve doğuda hep doğuyu kötü olaylarla anıyoruz ama doğudaki kalabalık ailelerin yaşantılarından bahsediyorum. O ailelerin yaşadığı Hakkari'de, evlerde oturduğunda yaptığı sohbetler, o aileler Ankara'ya, metropolitana geldiğinde yaşadığı hikayeler tamamen bunların bir harmanı yani.
Kemal Zeydan babasının yolundan gitmedi. Siyaseti değil, güldürmeyi seçti.
Yaptığım işin siyasetten bir farkı yok. Orada da insanlara hitap ediliyor, burada da insanlara hitap ediliyor. Tek farkı burada güldürmek, orada başka bir amaç var. Ben bunu tercih ettim. Doğmak üzere olan, doğmuş olan bir de doğduğuna pişman.